Ediyoruz artık. Teşekkür ediyoruz vallahi, sağ olun.
Devamını bekliyoruz ekran başındaki herkesten.
Biz teşekkür ediyoruz Acun Bey.
Evet, çok sağ olun, çok teşekkürler. Vallahi çok hayırlı bir hareket. İnşallah en güzel şekilde ulaştıracağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İnşallah, İnşallah. Kolay gelsin, hayırlı geceler diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Hayırlı akşamlar. Evet, Kerem Bey'in atağıyla sevgili seyirciler şu anda bizim tabii ki toplam rakam hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor.
Hayırlı akşamlar.
Vallahi Cansu evet.
Güzel oldu. Ben çok heyecanlandım. Bir de Acun Bey mesela sosyal medyada şimdi takip ediyorum. Siz hesaplamışsınız bir dizüstü bilgisayar ortalama ne kadara mal oluyordu?
3000 lira.
3000 TL.
3000 lira dizüstü bilgisayarın tanesi. Benim de sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Sevgili Amine Özil bağlanıyor şu anda.
Harika.
Londra'dan. İyi akşamlar Amine.
İyi akşamlar Acun abi.
Nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun. Sizin sayenizde daha da iyi olduk. Böyle güzel bir projeyi televizyonda böyle güzel bir bağış sistemi hazırladığınız için çok çok mutluyuz. Bizim de küçük bir katkımız olsun.